Herkese merhabalar, ben Elif. Bugün sizlerle birlikte kakaolu çikolatalı kek yapacağız. Malzemeler: üç adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk paket kabartma tozu, bir paket vanilya, dört yemek kaşığı kakao, damla çikolata, aldığı kadar un. Üzeri için çikolatalı sos. Yapımına geçelim. Öncelikle bir kaba yumurtalarımızı koyup iyice çırpalım. Ardından şekeri ilave edip iyice köpürene kadar tekrar çırpalım. Süt ve sıvı yağı ekleyip tekrar çırpalım. Kakaomuzu ekleyip tekrar çırpalım. Unumuzu ekleyelim. Unumuzun markasına göre değişiklik gösterdiği için ölçülü bir şekilde ilave edin. Son olarak kabartma tozu ve vanilyamızı da ekledikten sonra iyice çırpalım. Kek kalıbımızı yapışmaması için yağlayıp unluyoruz. Kek harcımızı kek kalıbımıza dökerek içerisine damla çikolata ilave ediyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişiriyoruz. Kekimiz pişti. Kekimizi ters çevirerek hazırlamış olduğumuz çikolata sosumuzu dökelim. Son olarak kesilmiş çikolatalarımızı da üzerine koyarak servise geçebiliriz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz iki hesabımın isimlerini yorumlar kısmına linkini bırakıyorum. Elif'in Mutfak Dünyası'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.